Herkese selam. Krem Şanti kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı patlıcanlı kabak yemeği yapacağız. Patlıcanlı kabak yemeğimiz için gerekli olan malzemeler: yarım çay bardağı zeytinyağı, üç adet orta boy kabak, üç adet orta boy patlıcan, bir adet büyük boy rendelenmiş domates, bir yemek kaşığı domates salçası. Arkadaşlar şu an domatesin mevsiminde olduğumuz için yemeğime lezzet vermesi için bir adet domates rendesi ekleyeceğim. Fakat siz bu tarifime eğer kış mevsiminde denk gelirseniz yemeğinize sadece bir yemek kaşığı domates salçası koymanız yeterli olacaktır. bir adet büyük boy rendelenmiş soğan, iki adet rendelenmiş sarımsak, bir adet büyük boy ince ince doğranmış yeşil biber, bir adet büyük boy ince ince doğranmış kırmızı kapya biber ve malzemelerimden sırasıyla yine mevsiminde olduğumuz için orta boy ince ince doğranmış altı yedi yaprak fesleğen. Daha sonra bir buçuk çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kırmızı acı pul biber ve son olarak yemeğimizi pişirme esnasında ekleyecek olduğumuz iki su bardağı su. Şimdi hep birlikte yemeğimizin hazırlık aşamasına geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelik olarak kabaklarımızı soymaktan başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kabaklarımızı doğramaya başlayalım. Öncelik olarak kabağımızı ortadan keselim. Daha sonra şu şekilde kesmeye başlayalım. Şimdi patlıcanlarımı soymaya geçmeden önce şu şekilde içi su dolu derin bir kap alın ve suyunuza bir tatlı kaşığı tuz ekleyin. Şimdi patlıcanlarımızı soymaya başlayalım. Patlıcanlarımızı bu şekilde alacalı olarak soyalım. Ve daha sonra patlıcanlarımı kabaklarımla eşdeğer boyutta doğrayacağım. Patlıcanlarımız tuzlu suda acılığını ve siyah rengini bırakacak. Şimdi yemeğimizin yapım aşamasına geçelim. Orta ateşi açmış olduğunuz ocağınıza uygun bir yemek tenceresi alın. Daha sonra zeytinyağımızı ekleyelim. Arkadaşlar yemeğimiz zeytinyağlı bir yemek ama eğer evinizde zeytinyağı yoksa sıvı yağ ile de bu tarifi deneyebilirsiniz. Daha sonra malzemelerimden sırasıyla rendelenmiş olan soğan ve sarımsaklarımı ekliyorum. Soğan ve sarımsaklarım pembeleşene kadar orta ateşte sürekli çevirerek karıştırıyorum. Pembeleşene kadar kavurmuş olduğum soğan ve sarımsaklarımın üzerine doğramış olduğum biberlerimi ekliyorum.
Ve biberlerimin de diriliği gidip yumuşayana kadar bir iki dakika boyunca sürekli çevirerek kavuruyorum. Daha sonra malzemelerimden sırasıyla domates salçamı ve rendelemiş olduğum domatesimi ekliyorum. Yine aynı şekilde bütün malzemelerin özleşmesi için sürekli çevirerek bir dakika boyunca malzemelerimi kavuruyorum. Daha sonra sırasıyla doğramış olduğum kabaklarımı ekliyorum. Ve acı suyunu süzmüş olduğum patlıcanlarımı ekliyorum. Baharatlardan sırasıyla tuzumu ekliyorum. Kırmızı acı pul biberimi ekliyorum. Karabiberimi ekliyorum. Ve malzemelerimi özleşmesi için güzelce karıştırıyorum. Ve son olarak yemeğime iki buçuk üç su bardağı arasında sıcak su ekledim. Şimdi tenceremin kapağını kapatarak yemeğimi orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şu an yirmi beş dakika oldu. Tenceremin kapağını açıp yemeğime doğramış olduğum taze fesleğenlerimi ekleyeceğim. Ve yemeğimi şöyle güzelce bir karıştırıp ve tenceremin kapağını kapatıp yemeğimin fesleğenlerle birlikte beş dakika boyunca özleşmesini sağlayacağım. Evet arkadaşlar, yemeğimi beş dakika boyunca dinlendirdim. Şimdi tenceremin kapağını açıp yemeğimin durumunu hep birlikte kontrol edelim. Yemeğimin pişme durumu güzel. Patlıcanlar gayet güzel yumuşamış. Gördüğünüz gibi. Yemeğimin suyunun kıvamı da gayet güzel. Evet arkadaşlar, zeytinyağlı patlıcanlı kabak yemeğim şu an sunuma hazır. Ben yemeğimi orta ateşte yirmi beş otuz dakika arasında pişirdim. Pişmesine son beş dakika kala doğramış olduğum fesleğenlerimi ekleyip tenceremin kapağını kapatıp yemeğimi beş dakika kadar dinlendirdim. Zeytinyağlı patlıcanlı kabak yemeğim bu şekildeydi. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kanalıma ve videolarıma yapacak olduğunuz beğeni ve aboneliklerde beğeni ve aboneliklerinizle bana destek olduğunuzu unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.